Senin isim neydi ya?
Mustafa abi, Karakoyunlu.
Ha, Adaşız. Soy isim?
Karakoyunlu.
Karakoyun isme bak ya. Adam tam töre isminde maşallah.
Yörük işte abi.
He, maşallah. Evet, Halil Bilgin'in ziyarete geldik Korkuteli'nden. Şimdi video bende saklı kalsın diye çekiyorum. 3 tane at gördük. Korkuteli çok zayıftır diye düşünüyordum. Yani yayla kültürü, ehli keyif insanların olduğu, çalıştığı, yani kendine göre çalıştığı yer diyordum. Meğerse Rahvan, yani ciddi Rahvan atlar varmış. Herhalde Halil Bilgin'in sayesinde de çok at değiştiriyor, iyi at alıyor. İnsanlar ona hevesleniyor. Ben bir iki tane görür müyüm diye düşündüm. Meğerse bayağı varmış. İşte Kestel'de şu var diyor, burada bu var diyor. Biz de çok erken gelmedik. Ne yazık ki hep böyle oluyor zaten ziyaretlerimiz. Oy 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 oy. Bu hangisi şimdi? Bu hangi attan?
İşte o iyi Doru Tayım'ın oğlu.
Sattığın. Şey.
Asım'ın.
Heh. O zaman bu at olur. Maşallah.
Allah'ın izniyle.
Güzelmiş. Evet. Şimdi her gördüğümüz atı güzel diyoruz ayıp olmasın diye, o ayrı ama güzelmiş maşallah. Kafa tutuş falan güzelmiş maşallah. Halil abimin dur kızım şey oğlum. Tabii tay olduğu için daha yeni yeni.
Yeni Şey yapıyor. Ele alışıyor.
Senin Dorutay ciddi ciddi güzel. Tabii sen çok piyasaya çıkartmıyorsun. Yani yarış koşturmuyorsun ama şimdi Aydın'a yollamış. Biz 2 yaşında İran'dan geldiğinde görmüştük. Bana özelden videolar atmıştı.
Buna binilmez de.
Daha bu bilmez, çok ufak oğlum bu. Bu daha bilmiyor bir şey. Bunun annesi burada mı, sattın mı?
Köyde.
Köyde.
Köyde bir müşterime verdim. Yani ona sattım.
Senin bayağı köyde de kısraklar vardır videolara.
Annesini zaten köye verdim ki en azından elimizde bulunsun.
Gel. Evet bakın seviyoruz maşallah. Babasının salımalı da çok güzel uzunu, bunun da uzun. Babası hakikaten. Halil abimin resminizi alayım.